MBR'ın olağanüstü lüks ve güçlü kremleriyle gerçekleştirdiğimiz cilt bakımı uygulamamızdır. MBR cilt bakımı, cildin kaybettiği elastikiyet, lifting ve kolajeni arttırarak cilde daha sağlıklı bir görünüm sağlar ve aynı zamanda kişinin ihtiyacına yönelik olarak uygulanan cilt bakımımızdır. Nemi kaybetmiş ciltler, kolajen ihtiyacı olan, yaşlanmaya başlamış olan tüm ciltler ve aynı zamanda yağlı, karma, kuru cilt tipleri için de MBR bakım uygulamasını yapabiliriz. MBR bakımı cildin ihtiyacına göre belirli aralıklarla gerçekleştirilebilir. Uygulama süresi yaklaşık 1 saattir.